Ah yakışıklı seni. Dişleri de fırçaladık. Şimdi tek eksik kaldı. O da Ali. <laughs> <laughs> Aa geldi. Vallahi Alis geldi. La Alis geldi geldi Alis. Evet ne eksik kaldı her şeyi yaptık. Aa parfüm parfüm parfüm. Anne. <laughs> Anne de vefat etti mi diyeyim? O cürümüz anneannenin gelmiştir. Doğrudan bir mi geldiniz? Yok. Yani Ali tek başına geldi, biz de böyle hologramız. Allah'ım yarabbim ya. Ay bir çocuk yemin ediyorum ya sevdiğimde bile yani böyle kapasitesi dal gibi dal gibi ya. Saçmalıyım, saçmalayayım. Dur. Damlacığım, saçmalama çocuğun acısı var. <gülüyor> <gülüyor> acım çok büyük. Ben ne dediğimi bilmiyorum. Çıkamak yok. Karıştırıyorum. Getir içeri, getir içeri bir daha dönem de. Şey, ayakkabıları çıkartmayalım. Ayakkabı çıkarılıyor mu evde? Ayakkabı çıkarıyoruz biz. Ayakkabıları <laughs> Kamililere bak ya. Şurada kırk yılın başı Ali bakmışım... atmışım. İlla maydanoz olacaklar ha. Niye kızıyorum ki ben? Sonuçta bir kız yerine de dört kız atmış oluyorum. <laughs> ha, oğlum Orçu, annen öldü sen cennete düştün. Sen şöyle geç canım benim, sen oraya kalkacaksın, otururum oraya. Sen gel, gel, Ben de geldim, kapatırsam böyle tutar yemeğe Gitti ananem, gitti! Benim uzak diyarlara gitti ananem. Benim ananem gitti! gitti başın sağ olsun. Aa! sağ ol canım arkadaşım. Dostlar sağ olsun. Dostlar sağ olsun. <laughs> arkadaşım, ha gerçekten böyle başım falan sağ olsun işte yani. Hani ben de öyle taş kalpli gözüküyorum ama üzüldüm. Ya ama sen üzülme. Sonuçta gideceğimiz yer hepimizin aynı değil mi? Mürettebat. Hı. Mürettebat değil, mukadderat. Bana bak Beril. Yani bak şurada ölüleri çağırırım, üstüne salarım ha. Yani bari şurada yapma ya. Valla. Yapma öyle yeminle, öyle yeminle yapılır mı böyle şeyler? <laughs> Çok teşekkür ederim canım arkadaşım benim canım. Arkadaşım benim. Oh, canım arkadaşım benim. Aa. Ah, ne kadar incisiniz, ne kadar iyi yüreklisiniz, ne kadar safsınız ki arkadaşlar. Bunlar benim ya. Beni mutlu etmek için ellerinden gelen her şeyi yaparmış bunlar. Yani sonuçta dostlar kötü dostu değil mi? Evet, evet. Çok doğru seviyorsun dostlar bugün için. <laughs> oh, iyi ki, iyi ki sizin gibi. ...böyle dört tane çok güzel arkadaşım var benim. Kötü günümde bile beni yalnız bırakmıyorsunuz. Oh. Ee, ne koyayım size, ne içersiniz? Ya ben ölü elması yemem. Onu öğrendim, onu yemem. Elma mı? Hmm. Ha. Orçucuğum hiç gerek yok, hiç zahmet etme. Biz iki dakika uğrayıp baş sağlığı dileyelim dedik. Ya olur mu öyle şey ya? Bisiklet var şurada. Şey? Ha? Ben size kola doldurayım. Ha? İçersiniz kola değil mi? Madem öyle o zaman ben diyet olsun, diyet kola istiyorum. Ay benim de diyet olsun. benimki de diyet olsun o zaman. Ha, diyet kola mı? Ben bunu hiç düşünememiştim ya. Neyse bakkal hemen şurada ya. iki adımlık yer. Ben bir koşu gider alıp gelirim tamam mı? Yok Orçucuğum hiç zahmet etme. Hiç hiç biz içmeyiz. Gerek yok. Olur mu Halis'cim ya? Zahmetim olur ya gidelim ya. Öyle gelip yalap şaplak oturup kuru kuru gitmek olur mu canım arkadaşım? <laughs> bakkal hemen şurası. Ben bir koşu gider alır gelirim. Ah ananem de gitti ananem. Gitti ananem. Gitti oğlum. Ne oldu sen şey yaptın gitti ya. Neyse ben gideyim alayım geleyim bir şeyler, tamam mı? biri. Ay kızım bak ne ya. Cık. Ay Damlacığım ya ne kadar cahilsin ya. Bakal işte bu varoşların süpermarketi. Ha. İyi o zaman. İyi. Ay, tövbe tövbe ya lütfen. bu anneanne kadın vallahi bana bakıyor. Ay yazık anneanne bakma bana bakma. ya bana. Ay, senin alacağın olsun. Ah. <laughs> ay, ay, baldan tatlı kadınmış sen Kalp Kapkırsa ölmüş? Ay kızım ölmüş işte ne fark eder neden öldü? Ayrıca yani Ecel geldiyse böyle cihane, kalp krizi şahane değil mi? Sorunsuz, sorunsuz. Şahane değil, bahane, bahane. Yahu kalp krizinden değil, zaten Büyük ihtimalle kalp yetmezliğinden ölmüş kadın. Hmm. Ay işte yoksul kadın hali başka oluyor. Kalp yetmemiş kadın. Allah'ım yüce Rabbim ya. Kızlar, bu böyle anneanne böyle bana gözlerini böyle dikti. Hiç kesmiyor yani sürekli bana bakıyor. Vallahi ben çok korkmaya başladım bak. Bak tüylerim tiken tiken oldu vallahi bari o ev terk etmemiş olabilir mi? Hala burada olmasın, ha? Saçmalama Damla, niye terk etmesin ruhu evi? Şişt, kızım ya, geldik görevimizi yaptık işte. Ya, ya yaptık bir şey, tam yapalım bari Damla. Ay, Bak, orta da gelir şimdi. Aha, geldi. Hadi açsana kapıyı ya Damla. Ay sen kafayı yedin galiba. Hı. Sen şaşırdın. Deli midir, ne kendine bir tane uçak tut be. Uçak değil, uşak. Ya hadi damla ya. Gerçi var ya ben... ...bakayım bence de en azından... ...resimden kurtulurum. <gülüyor> <gülüyor> Hay, o geldi. O geldi vallahi. Kızlar, ne işiniz var burada sizin? Burası benim evim. Aa, Orçun'la ders mi çalışmaya geldiniz bakayım ha? Hadi, adam. Ben de size geldim. <gülüyor> ne? <laughs> Sana da ortak mı dedin terbiyesiz senin? Kızlar, lakin... Ne oluyor? geldin? Allah Allah. <laughs> Allah Allah. ya! anneanne anne, iletişime geçebiliyorsan söyle biz gidiyorduk zaten. Hiçbir ya, şey yapmayacağız. Bana bak kızım şu elindeki bastonu görüyor musun? Vallahi bundan seni kıvrarım harcayla. Dur dur anne. Anne, anne. ne yapma ne olursun onlar yabancı değil onlar bizim arkadaşımız hadi sen. Hadi anneciğim sen geldiğin yere geri git. Ha hadi ruhlar alemine geri git sen. Kış, kış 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 ruhlar alemine. Hadi be. sen git ruhlar alemine eşek sıfırsız. Gel. Gel. şu Gel. sabredemedi değil mi dışarıda kalmaya? Abi. Sabredemedi kırılır kızlar hep attım. dördü vardı, dördü vardı ya. Ah dur hadi, dur hadi. Bu tarzdan şu an abi. bir daha.